Sevgili spor severler, TRT Spor ekranlarında Sporcu Sağlığı programımızdan hepinize merhaba. Programımızda bu hafta ele alacağımız konu hamilelik ve spor. Sevgili seyirciler, kadınların hamilelik sürecinde dikkat etmesi gereken konuların başında hiç kuşkusuz egzersiz geliyor. Sağlığımız için en önemli etkenlerden birisi olan egzersiz, hamilelik sürecinde kadınlar için neden bu kadar önemli? Bu sorunun cevabını tüm ayrıntılarıyla programımızda bulacağız. Sporcu Sağlığı başlıyor. Sporcu sağlığında bu hafta spor ve egzersizin hamilelik üzerindeki etkisi, anne adayları için egzersizler ve dikkat edilmesi gereken unsurlar işlenecek. Egzersiz, hamilelik ve doğum sürecine nasıl etki ediyor? Anne adayları hangi egzersizleri tercih etmeli ve nelere dikkat etmeli? Tüm bu soruların cevabı sporcu sağlığında. Sevgili spor severler, her yaşta ve her meslek grubunda kadınların toplumsal yaşamdaki rolünün önemi yadsınamaz bir gerçek. Sporda da bakıldığında kadınların birçok ilke ve başarılara imza attığını hep birlikte görüyoruz. Peki spor dünyasında bu kadar önemli bir vizyona sahip olan kadınların hamilelik sürecinde spor yapmaları engel mi değil mi? Gelin bu sorunun cevabını uzmanımızdan dinleyelim.
Kadınların sosyal yaşamda birçok rolü rahatlıkla üstlenebildiği gibi spor yapma konusunda da çok ilerlediklerini biliyoruz. Geçmiş dönemde bu konuda kadınların cesaretlerini kırmaya yönelik bir takım yaklaşımların olduğunu da biliyoruz. İşte adet döngüsünün kadını etkilediği, adetliyken spor yapamayacağı ya da adet öncesi gerilim belirtilerinin, işte bir ay içerisindeki değişen üreme hormonlarının kadının performansını olumsuz etkilediği vesaire. Bununla ilgili yapılan bilimsel çalışmalar bu bulguları desteklemiyor. Yani bir kadın Ayın herhangi bir gününde aynı performansı sergileyebiliyor ve çok ekstrem bazı olgular dışında bu kadının spor performansını engelleyen bir şey değil. Bunun dışında kadınların toplumdaki bütün meslekler açısından geçmişte işte bir dezavantajlı olduklarına yönelik bakış açısı olduğunu da biliyoruz. Ancak bugün için bunların hiçbiri kabul görmüyor ve kadınların hamilelik de dahil aktif spor hayatlarına devam edebileceklerini düşünüyoruz. Bu konuda yapılan çalışmalar aktif sporun bebek üzerine ya da hamilelik üzerine herhangi bir olumsuzluk getirdiğini göstermiyor. Hamilelik açısından baktığınızda sporcuların hamile kalmaları tabii ki onlarda bir işte spor kariyerleri açısından bir faktör oluşturuyor ve bunu sorguluyorlar. İşte geçmişte benim bildiğim çok önemli reklam projeleri teklif almış olan ve o sırada hamile kaldığını öğrendiği için işte bunun kamuoyuna yansıdığı olgular var. Tabii ki kadınların üreme çağı ertelenebilir bir dönem olmadığı için belli bir dönemlerinde de hamileliği kendi istedikleri şekilde planlamaları doğru olacaktır ve bugün için bunun doğru olduğu da kabul ediliyor. Hamileliğin erken dönemlerinde kadının genel olarak oksijen taşıma kapasitesi arttığı için performansında bir artış oluyor. Tabii ki bu da homojen bir şey değil. Yani hamilelik ve spor dediğimiz zaman işte Ayşe'nin hamileliğinin spora yansımasıyla bir başka hanımınki de aynı olmuyor. Yani burada bütün bu kararları kişiselleştirmek gerekiyor. Bu açıdan da ancak birçok bilimsel çalışma hamilelikte sporun hamileliğe ve bebeğe bir zararı olmadığını göstermiş durumda. Dolayısıyla da işte bu geçmişten kaynaklanan koruyucu içgüdüler ve alışkanlıklarla hamile kalan kadını sportif aktiviteden çekmek aslında bilimsel olarak bir dayanağı olmayan bir yaklaşım. Bu nedenle de bu kadınların özellikle atletlerin hamilelikte spora devam etmesi daha sonraki yarışma aktivitelerine geri dönmelerini de çok daha kolaylaştıran bir şey olduğu için buna dünyanın birçok yerinde de izin veriliyor.
Sevgili spor severler, şimdi de çocuk yaşlarda spora başlayan ve yoğun bir antrenman programına tabi tutulan kadın sporcularımız için kritik bir konuya değineceğiz. Böylesine yoğun bir şekilde spor yapan kadın sporcularımız çocuk sahibi olma konusunda zorlanıyorlar mı? Gelin uzmanımızdan sorunun cevabını dinleyelim.
Sporcuların özellikle atletlerin bazen gebe kalmayla ilgili sorunları olabiliyor. Üreme sistemleri aşırı fiziksel aktiviteden olumsuz etkilenebiliyor. Bu boyutları ayrı tabii ki ama normalde doğum için iyi bir şey sporcu olmak. Şimdi performans geliştirmek için, söz gelimi bir rekor denemesi için hazırlıkta bulunan bir atlet ciddi zorlayıcı egzersizler yapabiliyor ve bunu beynin zaman zaman işte yoğun stres olarak algılayıp yumurtlama fonksiyonlarını kesebildiğini biliyoruz. Buna atlet amenoresi deniliyor. Bu tarz durumlarda gebelik talebi olan bir atletin zaman zaman yumurtlama tedavileri için yardım alması gerekebiliyor. Yani bu bazen görülebilen bir durum. Özellikle de yağ dokusu belli bir eşik seviyenin altına inerse. Bunun dışında ama hamileliği ile ilgili bir sıkıntı yaşamıyoruz. Tabii ki hamile kaldıktan sonra bir atletin egzersize devamına da izin verilebilir. Yoğun atletik performans üreme sistemini etkileyebilir. Bunu biliyoruz. Yani iki boyutuyla etkileyebilir. Bir tanesi aşırı kilo verme. Yani daha doğrusu kas kütlesinin yağ dokusuna göre çok artmış olması. Yağ dokusunun östrojen üretiminde bir rolü var ve bu belli bir seviyenin altına inerse, ki biz bunu iki durumda görüyoruz. Bir tanesi atletler, bir tanesi de bu yeme bozukluğu olan kız çocukları, işte anoreksiyalı hastalar. Bu seviyenin altına düşerse o zaman yumurtlama faaliyetleri duruyor. Bu açıdan bir olumsuzluktan söz edilebilir. Tabii bu olgu bazen işte üreme sisteminin en başlangıç döneminde adet görme dönemlerinin ötelenmesi vesaire gibi de karşımıza çıkabilir. Ama bunun kalıcı bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Yani buradan şöyle bir mesaj vermemek lazım. İşte kadınlar atlet performansı gösterirlerse bu onların sağlıklarına kalıcı hasar verir. Bu doğru değil. Ancak bir takım değişiklikler olabilir ve bunu sürekli olarak bir tıbbi danışmanlıkla birlikte götürmeleri gerekebilir. Yani zaman zaman danışma ihtiyaçları olur. Yoğun atletik performansla ilgili bilimsel çalışmalar daha arttırılabilir. Bu konuda bilgimizin bugün için tam anlamıyla yeterli hale geldiğini söylemek için derken, ancak çeşitli örnekler, işte bir maraton koşan bir sporcu biliyorum. Geçen sene 34. haftasında tamamlamışken 800 metre yarışına, ulusal yarışa katılan Amerikalı bir atlet biliyoruz. Birçok bunun gibi örnek var ve bunlar sağlıklı bir şekilde sportif faaliyetle birlikte gebeliğin devam ettirilebileceğini gösteriyor. Böylece tabii ki bu sporcular belki o an terme yakın 3. trimesterde daha önceki performanslarını gösteremeyebilirler. Ancak doğum sonrası o performansa dönüş hızlarının da daha iyi olabileceğini öngörebiliriz.
Sevgili seyirciler, hamilelik döneminde yapılacak fiziksel aktivitenin kadınlar üzerinde ne gibi etkisi var, izliyoruz.
Yaşamımız boyunca hangi yaşta olursak olalım hayatımıza bir miktar fiziksel aktiviteyi mutlaka sokmamız gerektiği konusunda tüm dünyada fikir birliği oluşmaktadır. Bu fiziksel aktivite hamilelik döneminde önemini bir miktar daha artırmaktadır. Hamilelik dönemindeki fiziksel aktiviteler ilerleyen hamilelik döneminde artan vücut ağırlığıyla birlikte postür bozukluklarından kaynaklanan ortaya çıkabilecek bazı komplikasyonları engellemek için, örneğin oluşabilecek sırt ve bel ağrılarını gidermek için, yine ilerleyen zamanlarda oluşacak kas gerginliklerini yok etmek için planlanabilir. Bu egzersiz süresi kişiye göre tabii değişiklik göstermekte. Tıpkı diyet programları gibi ya da herhangi bir hastalığa sahip olan farklı iki kişinin tedavi programı gibi egzersizler de kişiye özel olmalı. Mutlaka daha önceki performansları göz önünde bulundurularak kas kuvvet dengesi, denge koordinasyonları, enduransları, bir işi birkaç kez tekrarlayabilme gücü, kilosu, bütün bunlar göz önünde bulundurularak kişiye en uygun şekilde egzersiz reçetelenmeli ve o şekilde çalıştırılmalı.
Egzersiz yapan anne adaylarında hamileliğe bağlı şikayetlerden olan uykusuzluk, bel ağrıları, bacaklarda kasılmalar, varis, basur gibi rahatsızlıklar daha az görülür. Hamilelikte yapılan egzersizler annenin doğum sonrası toparlanma ve kendine gelme süresini kısaltır ve nihayet doğum sonrası daha kolay kilo vermesine önemli katkılarda bulunur. Hamilelikte uygulanabilecek egzersiz türleri ve günlük uygulama miktarı her anne adayı için farklıdır. Profesyonel sporcu anne adaylarıyla hiçbir şekilde spora vakit ayırmayan anne adayları için yapılacak egzersizin nitelikleri önemli farklılıklar gösterir. Genel olarak söylemek gerekirse belli kurallara uyulduğunda her anne adayının kendine uygun olan egzersizler olduğunu söyleyebiliriz.
Hamilelikte egzersiz anneyi psikolojik ve bedenen çok rahatlatan bir uygulama. Aynı zamanda gebelik sürecinde oluşabilecek ödem, varis, basur, sırt ve boyun ağrılarına çok büyük faydası var. Annenin daha konforlu bir gebelik geçirmesini sağlıyor.
Hamileliğin ilerleyen dönemlerindeki postür bozukluklarından bahsettik. Bu nasıl gerçekleşiyor? Büyüyen fetüs karın bölgesinde ve büyük bir ağırlığa sebep oluyor. Aynı zamanda göğüslerde kilo alımı, bacaklarda ödem birikmesi sebebiyle normalde olması gereken antigravite hattı diyoruz, yer çekimi hattı bir miktar öne doğru kayma gösterir. Hamile bunu dengeleyebilmek için belinin üst kısmından itibaren gövdesini geriye doğru alır ve bacaklarını açarak hamileliğin ilerleyen dönemlerinde gördüğümüz paytak yürüyüşü gösterir. Bunu tolere edebilmek için bu artan lordoz açısının sebep olduğu belde yüklenmeyi tolere edebilmek için bu kas gücünü birazcık daha artırmak, elastikiyeti birazcık artırmak amacıyla yine egzersiz planlıyoruz. Egzersizle birlikte geçirilen hamilelik döneminde çok daha rahat hareket ettikleri, geceleri çok daha rahat uyudukları kişilerin bebeklerinin daha fazla oksijen aldıkları için daha iyi beslenip daha gelişkin olarak dünyaya geldikleri bilinmektedir.
Sevgili spor severler, kadınların hamilelik dönemlerinde ne gibi aktiviteler yapmaları gerekiyor ve nasıl yapmaları gerekiyor? Hep birlikte izliyoruz.
Daha önceden spor yapan bir hamile anne egzersize başlamadan önce ısınma süresini biraz daha uzun tutması gerekiyor. Ve kalp atım hızını 140'ın altında tutmaya çalışması gerekiyor. Eğer çok çok üzerine çıkarsa vücut çok fazla ısınacağı için bu ısının bebeğe geçişiyle birlikte bebeğe de zarar verebilir. 140'ın üzerine çıktığını fark ettiği anda egzersizi yavaş yavaş azaltarak yine egzersizi ısınmalarla bitirmesini öneriyoruz.
Egzersiz, sağlıklı yaşamın önemli bir parçasıdır ve hamilelikte de belli kurallara uyularak uygulanabilir. Hamilelikte yapacağınız egzersiz, dolaşım ve solunum sisteminizin daha iyi çalışmasına katkıda bulunmasının yanında kendinizi daha iyi hissetmenize, uygun sınırlar içinde kilo almanıza, kendinize duyduğunuz güvenin artmasına ve olumlu duygular hissetmenize önemli katkıda bulunur.
Son dönemde oldukça popüler grup sporları anneler tarafından ilgi görmekte. Kendileriyle birinci trimester sonrasında, yani ilk 3 ay sonrasında egzersizlere başlıyoruz. Tabii yine kişiye özel planlanan, çok büyük sınıflar oluşturmadan tek tek birebir takip edebildiğimiz sınıflarda herkesin ihtiyacına uygun olarak değişik materyaller kullanarak kuvvet egzersizleri için terabantlar, denge koordinasyonu için toplar, germe egzersizleri için belki yine stretching'e yardım edecek farklı materyaller kullanılabiliyor. Postür egzersizleri çoğunlukla bel ve sırt ağrıları için oldukça etkili olacak egzersizler. Bunları yapmalarını tavsiye ediyoruz. Ayakta biriken ödemlerin giderilmesi için ayak bilek egzersizleri. En önemlisi karın, bel ve perine kaslarını güçlendirecek. İlerleyen zamanlarda hem doğum sırasında bebeği dünyaya getirmekte yardımcı olan kaslar bunlar, hem de idrar kontrolünü sağlayan kaslar. Yapılan egzersizlerle bu bölgedeki kasları güçlendirmek ilerleyen zamanlarda anneyi oldukça rahatlatan egzersizler. Bunun dışında kramplara da engel oluyor. Germe egzersizleri yaşayabileceğimiz ileri dönemlerde özellikle yaşayabileceğimiz kramplara da engel oluyor.
Sevgili seyirciler, hamilelik döneminde yapılacak egzersizlerde nelere dikkat etmek gerekiyor? Hep birlikte izliyoruz.
Planlanan egzersizin süresi ve şiddeti çok önemli. Eğer çalıştıracağımız kişi bir sporcuysa, yani daha öncesinde bir egzersiz background'u varsa, o zaman planlayacağımız egzersizler biraz daha yoğunluklu olabilir. Ama genellikle tüm insanlar için haftada 3 kez egzersiz, orta şiddette, yani hamileler için konuşuyoruz, orta şiddette 30-40 dakikayı geçmeyecek şekilde egzersiz yapmasını öneriyoruz. Egzersiz yaparken planlanan programın her aşamasının 15'er dakikayı geçmemesine dikkat ediyoruz. Mutlaka her program 15 dakika ısınma, 15 dakika yükleme ve 15 dakika gevşeme, sakinleme dönemlerini içermek zorunda. Egzersiz yaparken kişinin birinci hedefi asla kilo vermek olmamalı. En çok sporcularda rastladığımız hatalardan birisi kilo almaktan kaçınma, vücut yağ yüzdesinin artacağından korkma.
İnce görünen bedeninin değişmesi ve belki tekrar performansına geri dönememe korkusu o dönemde iyi beslenememesine, belki çok yüklü antrenmanlar yapmasına sebep olabiliyor. Bunun sonucunda tabii bebeğin gelişiminde bir takım gerilikler, annenin sağlığında bir takım bozulmalar görebiliyoruz. Şunu bilmemiz lazım, hamilelik döneminde yaptığımız egzersizler sadece bebeğimizin sağlığı ve kendi sağlığımız için yaptığımız egzersizler, antrene olmak için, zayıflamak için yapmadığımızı bilmeliyiz. O yüzden de egzersiz yaparken bitkinlik noktasına gelmek doğru değildir. Nabzın 140 atımın üstüne çıkmaması dikkat edilecek unsurlardan bir tanesi.
Hamilelikte egzersiz yapmayı düşünen bir anne adayı bunu mutlaka doktoruna iletmeli ve doktorunun muhtemel kısıtlamalarına uyulmalıdır. Egzersiz yapan bir anne adayı beslenmesine dikkat etmelidir. Egzersiz esnasında yapılan egzersizin niteliklerine uygun, mevsimle uyumlu kıyafetler giyilmelidir.
Hamilelikte annelerimize kalp atım hızını çok çok arttırmayan, ortalama 140'ın altında tutabilecek, bedenini çok fazla yormayan, karın kaslarını çok fazla çalıştırmayan yüzme, yoga, pilates, yürüyüş gibi hafif egzersizleri öneriyoruz. Egzersizler sırasında ilk 3 aylık dönem 12. haftadan sonra başlayarak yapılan egzersizler ilk 3. aydan sonra çok önemli. O dönemde daha çok beden ağırlığı değiştiği için annenin denge kaybı yaşayabilmesi söz konusu olduğu için denge egzersizleri ve bacak kaslarını çalıştırarak daha güçlü bir beden elde etmek için bebeğin de taşıyabilecek güçlü kaslara sahip olması açısından egzersizleri mutlaka öneriyoruz. Fakat gebelikte oluşan relaksin hormonun etkisiyle anne bütün hareketleri daha kolay yapabileceği için kendini zorlamadan yapmasını öneriyoruz. Çünkü normal bir kişinin yapabileceği egzersizi gebe bir anne çok daha kolay yapar. Bu anneye cesaret verip çok daha fazla esneklik kazanacağı için kendini zorlamadan yapmasını, kazalara ve sakatlanmalara yol açmaması için dikkat etmesini öneriyoruz ve profesyonel kişilerin desteğiyle bunu yapmasını öneriyoruz.
Sevgili seyirciler, kadınlar hamilelik sürecinde hangi durumlarda egzersizi kesmeliler? Uzmanımızdan dinliyoruz.
Tabii hiç egzersiz yapılmaması gereken durumlar da var. Örneğin Tüm bu egzersiz planları yapılmadan önce aslında en önemlisi mutlaka kadın doğum doktoruyla işbirliği içerisinde bu egzersizi planlamaktır. Eğer onun izin vermediği herhangi riskli bir durum varsa zaten hiçbir şekilde egzersiz planına girilmemelidir. Egzersiz öncesinde bir nefes darlığı çekiyorsa, kalpte, göğüste bir baskı hissediyorsa, aritmileri oluşuyorsa, hamilelikten kaynaklanan bir yüksek tansiyonu varsa, vajinal bir kanama yaşıyorsa, kasık ağrısı, şiddetli kanamalar, şiddetli kramplar oluyorsa, bunlar hemen egzersizi kesmeyi gerektiren durumlardır. Israr etmemek gereklidir. Planlanan egzersizin bütün hamilelik boyunca yapılabilecek şiddette olması da çok önemli. Yani hiç egzersiz yapmayıp birkaç seans çok şiddetli egzersiz yapmak yerine düzenli ve orta şiddette bir egzersizi devamlı sürdürmek çok daha faydalıdır. O yüzden de ağırlık egzersizleri gibi özellikle müsabakaları düşünürseniz düşme çarpma gerektiren, sıçrama gerektiren, ağır darbe alabileceğimiz sporları hamilelikte kesinlikle önermiyoruz. Yürüyüş, yüzme, her zaman yapılabilecek egzersizler, yatak egzersizleri, grup egzersizleri bu dönemde en güvenli şekilde yapılacak egzersizler. Bu egzersiz dönemlerinde özellikle solunum üzerinde çok duruyoruz. Solunum egzersizleri öğrenilecek birkaç tane basit egzersizle doğum sırasında yaşadığınız sancıları azaltabiliyorsunuz, şiddetli kasılmalarınızı hafifletebiliyorsunuz ve çok kolay bir şekilde bebeğinizin oksijensiz kalmasını mani olarak bu doğumun güzelce gerçekleşmesini sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca dağcılık, trekking gibi yüksek tırmanma gerektiren egzersizleri fazla önermiyoruz. Oksijen seviyesi düşük olduğu için dalgıçlığı çok fazla önermiyoruz. Ağır kaldırma, yine daha önce söylediğimiz gibi darbe sporları, kendimizi koruyamayacağımız, bebeğimizi koruyamayacağımız egzersizleri çok da fazla önermiyoruz.
Spor yapılmasının gebeliğin seyrini olumsuz olarak etkilediğine dair herhangi bir kanıt yoktur. Profesyonel sporcularda bile hamilelik genelde normal seyreder. Uzun mesafe koşucularında hamilelik süresince spora devam edildiği durumlarda bile normal hamilelik sonuçları bildirilmiştir. Kanama, erken doğum riski, çoğul hamilelik, yüksek tansiyon, kalp hastalığı gibi rahatsızlıklar olmadığı takdirde spora devam edebilir. Yer hareketleri, hafif ağırlık çalışmaları, yüzme, tenis gibi sporlar yapılabilir. Koşu bandı, bisiklet, kürek çekme yapılabilir.
Sevgili spor severler, bu haftada bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bizler Sporcu Sağlığı ekibi olarak tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimizle kutluyoruz. Önümüzdeki hafta farklı konu ve konuklarımızla TRT Spor ekranlarında tekrar görüşmek ümidiyle hepinize sağlıklı ve spor dolu bir hafta diliyoruz. Hoşçakalın.